Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte zamir konusuna bakacağız. Hemen zamirin çeşitlerine bakalım. Şemamızı görelim. Zamir diğer adıyla adıl. Ve iki gruba ayırıyoruz. Ek halindeki zamirler, kelime halindeki zamirler. Ek halindeki zamirlerimiz ilgi, iyelik. Kelime halindeki zamirlerimiz şahıs, dönüşlülük, işaret, belgisiz ve soru. Zamirler ismin yerine kullanılan kelimelerdir. Ve o zaman ismin yerine kullanılıyorsa ismin yaptığı her şeyi yapar. Mesela isim çekim eklerini alır. Mesela isimler tamlama yapar, o zaman zamirler de tamlama yapar. Hemen şöyle çok basit bir örnekle bakıyoruz. Ayşe çantayı aldı. Burada Ayşe sözcüğümüz isim, çanta sözcüğümüz isim, aldı sözcüğümüz fiil. Yapacağım şey şu, isim gördüğüm yerlere yeni kelime getireceğim ve bu getirdiğim kelimeler zamir olacak. Ayşe yerine o, çanta yerine bunu aldı. O bunu aldı. Bakın o kelimemiz zamir, bunu kelimemiz zamir. Hemen çeşitlerimize geçelim. Kelime halindeki zamirlerimize bakalım arkadaşlar. Öncelikle şahıs kişi zamiri. Bakın ben, sen, o, biz, siz, onlar. Başka şahıs zamirimiz yok. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Benim hayatımı ancak sen bilirsin. Bakın benim kelimesi ek almış, sen kelimesi ek almamış. Bana olayları anlattı, bugün sana inanmazlar. Ve burada bana ve sana da biz bakın ses değişikliği görüyoruz. Bunu da not olarak aldık arkadaşlar şahıs zamirlerinde. Geldik dönüşlülük zamiri. Bu da bir tane arkadaşlar, o da kendi. Bu soruyu ben kendim çözdüm. Bakın burada ben çözdüm. Ben kendim çözdüm. Ne yapmış? Şahıs zamirini pekiştirmiş ya da sorusuna göre özneyi pekiştirmiş diyebiliriz. Benle birlikte kullanılmış kendim dönüşlülük zamiri. Yine başka bir notumuz, odaya girince kendi kendine konuşmaya başladı. Bakın yine dönüşlülük zamiri fakat ikileme görevinde kullanılmış. Şimdi bir daha hatırlayalım. Şahıs zamirimiz ben, sen, o, biz, siz, onlar. Dönüşlülük zamirimiz de kendi. Devam ediyoruz. Geldik işaret zamirine. Burada arkadaşlar sıfatla bir karşılaştırma yapmamız lazım. Çünkü hem işaret zamiri var hem de işaret sıfatı var. Öncelikle bir işaret ifadelerimize bakalım. Bu, şu, o, öteki, beriki. Neden bunları arkadaşlar böyle özellikle yuvarlak için aldık? Çünkü diğer bütün zamirler bu, şu, o, öteki ve berikinden türemiş. Bakın zamirler ek alıyor ya, eklerle birlikte türetiyorum. Bunlar, şunlar, onlar, bunun şuraya, orası. Bakın hep kökeni bu, şu, o. Veya ötekinin berikiler, bakın bundan türemiş, öteki ve berikinden türemiş. Ne yaptım? Bu, şu, o, öteki, beriki eklerle e, devamlı çoğalttım. Şimdi sıfatla karşılaştıralım. Öğrenciler sınavda bu kitabı takip etmeli. Şimdi bu kitap dediğimde arkadaşlar bu kitap diyebiliyorum ya. Kitap isim, o zaman bu sıfat oldu. Çünkü yanında isim var. Bu kitap sıfat.
Ama bunun yanındaki ismi attığımda, kitabı attığımda, öğrenciler sınavda bunu takip etmeli dediğimde işaret zamiri olarak karşıma çıkıyor. Yani bir daha söyleyelim, bu kitap sıfat, e, bunu takip etmeli zamir olarak karşıma çıktı. O tarlaya daha önce hiç gitmedik. O tarla sıfat, tarlayı attım, oraya daha önce hiç gitmedik zamir. Yanındaki ismi düşürünce zamir. Mesela bana şuradan iki kilo tartı ver. Eğer şu kasa deseydi, bakın buraya kasa getirseydi, bana şu kasadan iki kilo tartı ver deseydi sıfat olurdu. Fakat kasayı kullanmamış. Bana şuradan iki kilo tart demiş, o yüzden zamir. Burada dikkat edeceğimiz bir notumuz var arkadaşlar. Bakın bu doğru değil. Şimdi bu doğru değil dediğimde bu kelimesinin yanında, bu zamirinin yanında doğru var. Bu benim kafamı karıştırmasın. Bu sözcüğünün yanında doğru diye bir isim var. O zaman bu sıfattır demiyorum. Aslında bunun uzun şekli şöyledir. Bu olay doğru değil ya da bu söz doğru değil. Oradaki söz veya olay kelimesi düşmüş. Ne olmuş? Bu doğru değil demiş. Dolayısıyla doğru kelimesi bu'yu hiç etkilemiyor. Onu sıfat veya zamir yapmakta etkilemeyecek. Burada olay veya e, söz varmış. O yüzden o düşmüş. Bu kelimem de zamir olarak karşıma çıkmış. Yani e, zamir gördüğümde istiyorsam, eğer karıştırıyorsam sağlama yapabilirim. Mesela bunun yanına olay getirdim. Şuranın yanına şu kasa getirdim. Oranın yanına o tarlayı getirdim. Bunun gibi sıfat mı zamir mi sağlama yapabiliriz. Şimdi ben, sen, o dediğimde de o vardır. Bu, şu, o dediğimde de o var. Yani e, bu o kelimem, o kelimem şahıs zamiri de olabilir, işaret zamiri de olabilir. Eğer insan yerine kullanıyorsam şahıs, eğer bir nesne, hayvan, kavram yerine kullanıyorsam işaret olur. Şimdi bakalım, onu düşünceli gördüm. Bir insandan bahsediyor, o zaman şahıs, çünkü düşünceli görmüş. Onu duvara astık. Yani bir saatten bahsediyor değil mi? Saati veya bir tabloyu duvara asarız. O zaman bir nesneden bahsediyor, işaret zamiri. Demek ki o şahıs zamiri de oluyor, işaret zamiri de oluyor. İnsansa şahıs, nesne, hayvan, kavramsa işaret olarak karşıma çıkıyor. Geldik belgisiz zamir. Öncelikle belgisiz ifadelerimize bir bakalım. Başka, birkaç, kimi, kimse, çoğu, biri, herkes, hepsi, bazı, hiçbiri çoğaltabiliriz arkadaşlar belgisizlik ifadelerimizi. Yine burada da aynen işaret zamirinde olduğu gibi hem belgisiz sıfat vardır arkadaşlar hem de belgisiz zamir vardır. Yine karşılaştırmalı şekilde gidelim. Bugün kimi insanlar seni anlar. Yaptığım şey şu: insanlar isim, kimi sıfat, kimi insanlar sıfat. Ya, attım yanındaki ismi. Bugün kimileri seni anlar, zamir. Ben birkaç kitabı dolaba koymuştum. Birkaç kitap, sıfat.
Kitabı attım. Bu kitaplardan birkaçını dolaba koydum. Zamir. Yani ne yaptım? Yine işarette olduğu gibi belgisizlik ifadesinde de zamirle sıfatı karış, e, karıştırmamak için karşılaştırdım. E, bunu da niye yapıyorum? Çünkü hem belgisiz zamirim var hem belgisiz sıfatım var. Hem işaret e, sıfatım var hem işaret zamirim var, bu yüzden. Şimdi burada bir daha dikkatimi çeken olay, kitaplardan birkaçı dediğimde arkadaşlar bakın kitap ifadesi e, birkaç sözcüğünün bu tarafına geçmiş. Benim nerede isme ihtiyacım var? Sıfat olabilmesi için bu tarafta birkaç kitap demem lazım. Birkaçın bu tarafında yani e, yanında olmadığı için arkadaşlar ne yapıyorum? Bu sözcüğümü zamir olarak alıyorum. Yani şuradaki birkaç, e, şuradaki kitap ifadesi benim e, şu birkaçı etkilemeyecek arkadaşlar zamir veya sıfat olmasında. Şimdi burada dikkat edeceğim bir nokta daha arkadaşlar, şey sözcüğü. Nerede görürsek görelim, hemen şuraya yazdık. Daima belgisiz zamirdir. Şey sözcüğünü unutmuyoruz. Yanına ünlem koyduk. Nerede görürsek görelim şey sözcüğümüz daima belgisiz zamir olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da hatırladık, öğrendik. Geldik yine karşılaştırmalara. Bir adam buraya doğru koştu. Sıfat bir adam. Biri buraya doğru koştu. Bakın adam düştü. Adam düştü. Biri buraya doğru koştu. Zamir olarak karşıma çıktı. Şimdi bakalım direkt zamir olan örneklere. Bu konuda öğrencilerin tümü aynı fikirde. Bakın tüm öğrenci dememiş. Tümü aynı fikirde demiş. Bana çoğunu sen öğretmiştin konuların. Bakın çoğu konu dememiş. Çoğunu sen öğrettin demiş. Zamir olarak karşıma çıktı. Şimdi bakalım. Bakın açıklamalarımızda ne demişiz? Sıfat tarafından nitelenmiş bir zamir var. Sıfat tarafından belirtilmiş. Şimdi örneği okuyalım. Az önce yaşlı biri uğradı. Biri sözcüğüm zamir miydi? Bakın biri buraya doğru koştu. Evet, zamir. Bakın soruyorum, nasıl biri? Yaşlı biri. Yani zamir arkadaşlar ismin yerine kullanılıyor ya. O zaman ben burada zamiri isim gibi işlettim. Ve diyorum ki nasıl biri? Yaşlı biri. O zaman diyorum ki buradaki zamirim sıfat tarafından nitelenmiş. Çünkü bu bir niteleme sıfatı. Zamirin önüne niteleme sıfatı gelmiş. Bana her şey seni hatırlatıyor dediğimde de şey sözcüğüm arkadaşlar zamir miydi? Nerede görürsem göreyim belgisiz zamirdi. Her şey dediğimde de e, bakın önüne ne gelecek? Belirtme sıfatı gelecek. Belgisiz sıfat. O zaman diyorum ki burada da şey sözcüğüm sıfat tarafından belirtilmiş. Evet, geldik arkadaşlar soru zamirimize. Neye bakmıştık? Şahıs zamirimize baktık, dönüşlülüğe baktık, işaret ve belgisiz dedik. Geldik soru zamirine. Soru zamirinde arkadaşlar cevabı zamir vermeye çalış diyeceğim. Başka şeyler vermeye çalışmayacağım. Bir isim olarak vermeye çalışmayacağım. Onun yerine cevabı zamir vermeye çalışacağım. Bir de yanında ek var mı diye bakacağım.
Şimdi zamirlerin yüzde sekseni arkadaşlar ekli şekilde, soru zamirinin ekli şekilde geldiğini göreceğiz. Fakat eksiz gelenler de yüzde yirmi, yüzde otuz eksiz gelenler de var. Onlara da bakacağız. Şimdi önümüzdeki hafta kiminle buluşacaksın? Ben istesem buraya Ayşe ile buluşacağım, işte ne bileyim Ali ile buluşacağım diyebilirim ama vermeye çalış diyorum. Bakalım buraya zamir getirebiliyor muyum? Zamir getirelim. Önümüzdeki hafta onunla buluşacağım. Bakın bu kelimenin yanına, yerine ben zamir getirebiliyorum. O zaman demek ki diyorum ki bu soru zamiri. Sen hangisini beğendin? Bak yazıyorum. Ben söylüyorum. Ben bunu beğendim. Bakın zamir getirebildim. O zaman diyorum ki bu bir zamir. Öğrencilerden kaçı sınava girdi? Bakın biri, ikisi, üçü, beşi diyebilirim ama ben zamir yapmaya çalışıyorum. Öğrencilerden birkaçı sınava girdi. O zaman zamir. Nereye gider bu yolların sonu? Şuraya gider. Şimdi bunlar arkadaşlar bir de dikkat ettik, hep yanında ek vardı. Ek varsa zaten kesin zamir. Çünkü sıfatlar ve zarflar, soru sıfatları, soru zarfları zaten ek almıyor. Ee, ek varsa zaten kesin zamir. Fakat ek olmadığı zamanlar da oluyor soru zamirinin. Bakalım yine ne yapıyorum? Cevap verme yöntemini kullanacağım. Bana gelirken ne getirdin? Hemen elma armut diyebilirim ama demeyeceğim. Hemen diyorum ki zamir getiriyorum. Bana gelirken veya sana gelirken şunu getirdim. Bakın zamir oldu. Bu hikayeyi sana kim anlattı? Bu hikayeyi bana o anlattı, şu anlattı diye cevap verebiliyorum. Demek ki bunlar da soru zamiri. Ne yaptım? Cevabı zamir vermeye çalıştım. Bir de unutmadım. E, dedim ki yanında ek varsa kesin zamir ama şunu da unutmuyorum. Ek olmayan bazı sorularda zamir olabilir. Şimdi bir de şu tip cümlelere dikkat ediyorum. Buraya ünlem koydum. Nereden geldiğini bana söylemedi. Bakın bu soru cümlesi değildir. Nereden geldiğini bana söylemedi bir soru cümlesi değil. Fakat içinde soru zamiri var. Nereden? Şuradan diye cevap verebiliyorum. Şuradan geldiğini söylemedi. Soru zamiri var fakat soru anlamı vermemiş. O yüzden soruya dikkat ediyorum. Bana soru zamiri mi soruyor yoksa soru anlamı veren bir zamir mi soruyor diye soruma da dikkat edeceğim. Evet, geldik ek halinde zamirler. Ek halindeki zamirlerimizde ilgi zamiri ve iyelik zamiri. İyelik zamiri karşımıza çok çıkmıyor ama belki çıkabilir diye ona da e, burada yer verdik. Öncelikle ilgi zamirine bakalım. İlgi zamirimiz ki eki arkadaşlar. Şimdi bence evinki epey eskidi. Bakın ne yapacağım? Ki ekinden önce muhakkak şu ini görmem lazım. Bu konu, bu konuda onunki daha ilginç. Ki'den önce muhakkak şu ın ini göreceğim. Nedeni de şu. Bakın belirtisiz isim tamlaması var. Evin kapısı, onun hayatı. Ne yapıyorum? Kapıyı düşürüyorum. Evinki. Yaptığım şey bu arkadaşlar.
Onun hayatı diyorum. Hayatı düşürüyorum. Onunki diyorum. Yani burada demek ki bence evin kapısı eskidi yerine evinki eskidi. Bence bu konuda onun hayatı, onunki, onun hayatı daha ilginç demek yerine onunki diyorum. Buraya bir yıldız koydum. Neden? Benim ve bizim olduğu zaman bu ın ekim ime dönüşüyor. Hani benim çantam demiyorum da benimki diyorum. Bakın sınıfın kapısı sınıfınki. Duvarın boyası duvarınki. Burada neye dikkat ettim? Şu ın ekime muhakkak dikkat ettim. Bakın şu ın ekim veya benim olduğunda im ekine muhakkak muhakkak dikkat ediyorum arkadaşlar. Mesela mağazadaki kazak veya dünkü olay dese alamam. Çünkü bakın ki'den önce ın yok. Veya dünkü olay dedim. Dünle q arasında bakın bir ın in eki yok. Bunlar ne? Mağazadaki kazakla dünkü olay. Bunlar sıfat yapan ki arkadaşlar. Bağlaç olan ki de sanki Fatih'in torunusun zaten ayrı yazılacak. Bitişik yazılan bir e, ilgi zamiri olan ki'dir. Bir de sıfat yapan ki'dir. Ve bunlarda da ilgi zamirinden önce ın in eki olmalı. E, sıfat yapan ki de ın in eki yok. Bağlaç olan ki de ayrı yazılıyor dedik. Geldik iyelik zamiri. Bunu ekler konusunda da yine değineceğiz arkadaşlar iyelik eklerine. İyelik zamiri eşittir iyelik eki. Hemen isim tamlamaları, rüzgarın, rüzgar sesi, kapının kolu, senin evin, bizim elimiz. Bakın nedir? Bunlar hep belirtili, belirtisiz isim tamlaması. İkinci kısma gelen eklerimiz bizim iyelik eki. Dolayısıyla da iyelik zamiri olarak sorularda karşımıza çıkabilir. Veya bakın fiilimsiden sonra gelmiş onun yaptığı, benim okuyacağım. Bunlar da iyelik zamiri, iyelik eki olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bu şekilde zamirlere bakmış olduk arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.